Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik fırında levrek tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için dört tane levrek kullanıyorum. Levrekleri güzelce yıkadım, süzdüm. İçini dışını güzelce tuzluyorum. Bu tuzlama işini mutlaka uygulayın. İçini dışını güzelce tuzlayın. Tuzunuzun tat verme oranına göre tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Sadece iç kısmına biraz karabiber serpiyorum. Çok fazla da karabiber kullanmayın, acı olacaktır. İç kısmına piyazlık doğradığım soğanlardan ekliyorum. Yarım soğan kullandım. Domates dilimleri yerleştiriyorum. Bir tane domates kullandım. Bir tane defne yaprağı yerleştirdim. Defne yaprağını da fazla kullanmayın. Defne yaprağı da acılık verecektir. İki diş sarımsak kullanıyorum. Soğan, sarımsak ve domateslerle ve defne yaprağıyla içine doldurdum. Hepsini hazırladım. Bir tane yağlı kağıdı ıslattım, suyunu sıktım. Balıkların üzerini kapatıyorum. Ve bu şekilde fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişti. yirmi dakikanın sonunda üzerindeki yağlı kağıdı açtım. yirmi dakika daha pişirdim ve fırından çıkardım. Servise hazır. Salata eşliğinde servis edebilirsiniz. İsterseniz yanına havuç salatası da yapabilirsiniz. İsterseniz yeşillik ve havuç salatası karışık olarak da hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.